Var.
Üstümde 155 var.
Alacağız mı hepsini?
Hepsini alınca indirim yaparım diyor da kanka kaçtan satarız o önemli.
Gel bir ticarete oturalım.
32'den veriyorsa alalım. Vermiyorsan siktir git diyelim.
<laughs> Adam 30-80 sipariş ediyor. Oğlum böyle olmadı amına koyayım. Biraz yolu kapatalım. Değil mi Memo?
Ha.
Dursana amına kodumun kaypa. Dur. Orospu çocuğu daha ucuza alıyor ha. Böyle de olmadı. Oğlum çok dibe çekmemiz lazım amına. Mahalleden yarrak gibi köşeden biri gelirse direkt şak paket oluruz. O işi girme lan. <laughs> Benim geçmişini sikeyim çocuk.
Baba böyle eğlenmeye gitti. Ha öyle mi olmuş?
<laughs> Oha amına kodumun o 156'yı alıyorsunuz. Tam var ya amına koyayım uyuşturucu tacircilerinin şeylerinin yeri ha. İt kopukların.
36,5 teklif vereyim mi?
Ver.
Ben bir 5 dakikaya geliyorum.
Tamam.
Tuvalete mi?
Hı hı.
Ben de gideceğim tuvalete amına koyayım. 38'den mi? Şimdi 38'e çıktı amına koyayım Memo.
Kanka gasp edebilir miyiz Batu?
Ney?
Gasp edebilir miyiz vursak?
Oğlum bunun da silahı var. Sende var mı silah?
Bende yok ama düşmezsin herhalde oğlum yani. Deagle vardır bunda en baba.
Oğlum bunda Deagle var da keleş az vuruyor. Deagle'da iki vuruşta düşürür beni. Can da az.
Hmm.
2'ye 2 olsa, 2'ye 1 olsa tamam. 38 yaptı. Alacağız mı?
Yok oğlum amına koyayım silah ver de geleyim sikeyim ben bundan hepsini.
38 demedi. Gel buraya gel. Şşş. Memo ne alacağız yarram?
Oğlum vuracağız gideceğiz işte amına koyayım ya. Almayacağız ki.
Ya direkt kayalım ya, almayalım. Oğlum çok pahalı.
Almayacağız oğlum zaten. Silah vereceksin bana vuracağım orospu çocuğunu.
Memo yok olmaz.
Nasıl olmaz?
Oğlum gel bak ben bunu şeye getireceğim. Yola geçen
Kanka 37'ye verse bile almayalım zaten. Bizim edeceğimiz kar ne?
40'a satarız.
Kime satacaksın 40'ı?
Garanti satılır oğlum. Ben sahibinden ilan koyarım.
Garanti satılır. Ha yarram.
Ciddi söylüyorum, sahibinden var burada ya.
<laughs> Üçünü ben alayım, ikisini sen al, satalım amına koyayım.
Kanka 6K kar edeceğiz diye iki silahtan. Bir de o da garanti değil. Şimdi götümüze yarrak aramayalım.
Sana bir tane alayım mı?
Yok. Keleş falan alırım ben.
Dur şimdi, yok olmaz falan da kalsın o zaman diyeceğim.